Merhaba, selamlar. Şimdi bir tane motif eklerken video çekeceğim. Bakalım nasıl olacak. Evet, alttan ilmeği geçirdim. Düğmeyi, ipi arkaya verdim. Şöyle. Buradan normal dikiş diker gibi. Evet, şuradan tekrar geri geldim. Bakın bunlar da böyle ayrı bir motif oluyor. Şöyle birleştirdiğim zaman bu da ayrı bir güzellik. Şimdi bu helezon demiştik ya bunlara. Bunu bozmuyorum ve ben bunu hemen burada spontane olarak şöyle birbirine dikiyorum. İpin rengi aynı olduğu için yani oradan iğneyi geçirdim. Şuraya. Şimdi bunu eskiz olarak yani şöyle kabaca tutturmam gerekecek ki kaymasın motif ve şöyle alttan bir kere geçireyim. Tabi iplere dikkat edin ki şunu alttan tekrar geçiriyorum. Arka taraftan çok uzağa gitmeden yavaşça yakınından batarak şöyle bu formu bozmamaya çalışıyorum. Şunu içeriden sıkı tutturacağım. Şuradan bir tutturdum. Şuraya batırıyorum. Evet, biraz e, teknik gerektiriyor arkadaşlar. Yani gelişi güzel. Yani olaylar sizi istediği yere götürebiliyor. Siz yeter ki aslında biraz da hafızanızı çalıştırıyor. Beyin jimnastiği yapıyorsunuz bildiğiniz. Evet. Alttan aldım. Şimdi şu aradaki şu küçük ortayı güzel bir şekilde sokmak istiyorum. Arkadan çıkarttım. Evet. Şimdi daha güzel oldu. Şöyle. Şurada bakın gözümü rahatsız eden şu kısmı da hemen yok edeceğim. Şu alttan geldim. Şimdi şuradan ve şuraya battım. Ve şuradan tekrar geri gideyim ki burada bu havaya kalkmasın. Giyileceği için daha sonra sorun olabilir bu. Şimdi devam ediyoruz. En yakın noktaya doğru ilerliyorum. Alttan, evet. Şöyle bakıyorum modelime. Şimdi şuradayım. Şuradan Geliyorum. Bakın. Geriye batıyorum ve şurayı tutturuyorum. Ya işte olay bu. Daha geniş olsun istiyorum. Şimdi tekrar böyle geliyorum arkadaşlar. Ve alttan yine tutturuyorum. Bakın. Şunu tekrar şöyle içinden giriyorum. En yakın, ipime en yakın yerden girdiğimde tekrar şuradan bir yerden geliyorum ve tekrar şöyle girdiğimde ipimi çektiğimde, bakın, çektiğimde model oluşuyor. Şunu şöyle yavaşça artık şurada hep dibinden giriyorum. Çünkü ip de belli olmasın ne kadar. Şu an bakın hiç belli olmuyor. Yani belli olursa bile örgü ip olduğu için tığ ile örülmüş gibi olacak. Şu ucunu böyle kapatıyorum. Ve şunu, şu dikişi tığı da arada bir elinizde dikiş sırasında alın. Arkaya çektim. Şöyle tutuyorum arkadaşlar. Şunu güzelce iğneyle sabitliyorum ve işlemi şu bakın şöyle sabitliyorum ve şimdi buradan gelirken hangi motife gelirsem oraya oraya yaklaştıracağım. Alttan şöyle bir geçiriyorum. Bakın ta buraya geldik. Ama o kadar az. Şurayı da sabitledim ve burada güzel bir gülümüz oluştu. Ve şimdi yanlarına sabitleyeceğim. Gelişi güzel. Aslında tabii ki düz modelde koyabilirim. Şöyle düz bir model. Ve şunlardan şöyle bir şey. Bakın şimdi şuraya geldiğimde bakın şuradaki dikiş iplerimizi hep şöyle alta doğru kıvırıyorum. Şöyle aldım ve buraya bakın ve bunu da şuraya ekledim ve hiç belli olmuyor. Çok da güzel bir model olmuş oluyor. Yani tığıyla çok zorlanırdık. Şimdi ben buradan geliyorum arkadaşlar. Şu modelin altından Şöyle geldim, aradan geçtim, sıkmadım, rahat bırakıyorum. Ve hemen şu modelimi, motifimi yerleştiriyorum. Şimdi ne yaptım? Onu da alttan geldim. Evet. Şimdi onu da alttan geliyorum. Hiç korkmayın, rahat rahat yapın. Ama önce bir üzerinde motifin sıralamasını yapın. Üç kere gitseniz yeter zaten. Evet. Şimdi buradan şuraya atladım. Ve bakın şimdi burayı da böyle dikiyorum. Aslında burada eğer düz birleştirseydim uç uca arada bir model olmamış olacaktı. Bakın bunlar da ayrı bir motif oluşturuyor. Eğer dikkat ettiyseniz bu şekilde devam ediyoruz. Yani siz modeli, motifi nereye koyarsanız oraya gidecektir. Bu şekilde bunu da şimdi gösteriyorum. Şöyle tuttuğumuzda bakın alttan aldım ve tekrar buradan giriyorum. Buraya ve tekrar buradan, çok da derine gitmeyin, biraz daha yukarıdan. Evet. Evet, şimdi gördüğünüz gibi ve bunu da şöyle yapın. Alttan aradan geçip karşı motifin üstüne geçebilirsiniz. Şuraya. Evet. Şimdi bunu da böyle. Yani bu şekilde siz istediğiniz şekilde ilerliyorsunuz. Devam ediyorsunuz ve şuraya geldiğinde motif yine aynı tekniği kullanarak, bakın, yine aynı tekniği kullanarak şöyle diyelim ki şuradasınız. Buraya küçük motif koyuyorum ben. Çünkü diğer tarafa ne yaptıysam oraya da onu yapıyorum. Şimdi küçük motif koyacağım. Bakın şöyle küçük motiflerim var. Burası küçük ya, hemen bunu buraya koyuyorum. Bunu koyduğum zaman şimdi yine Buradayım. Bunu burada bırakabilirsiniz. Tekrar ip takarsınız. Bakın burada da ben bir ip bırakmışım. Böyle şurada da bir ip bırakmışım. Daha sonra kullanabilirim. Şöyle şurada da bıraktım ama çok bırakmayın o ipleri. Yine ipi takip ederseniz daha iyi olur. Şimdi ipimi takıyorum. Ve o küçük motifi de oraya yerleştirdikten sonra ben e, yani Orloncu'dan, ipçiden şey böyle bir iğne aldım. Müthiş güzel bir iğne. Aslında etamin iğnesi formunda, sanırım etamin iğnesi olabilir. Ucu da güzel, böyle kalın. Ucu da çok ince değil. Çok ince olması iyi değil İpiniz, iğnenizin. Şimdi düğümümüzü de atıyoruz. Ve şimdi buraya bakın. Şimdi şuradan alttan geldim. Buraya. Şu küçücük motifi buraya nasıl ekleyeceğim? Onu göstermek istiyorum size. Bakın. Şöyle. Hep eliniz masada çalışacaksınız. Çünkü bunu ayakta çalışamazsınız. Masa çalışma, bir masanız olması lazım. Şimdi bakın şuradan geldim. Şuraya. Hiç arada belli olmuyor, fark ediyorsunuz. Şöyle sık bir şekilde. Bunları çok derinden de gitmedim. Ama dümdüz örgü bile, şurayı düzelteyim ki tekrar. Dümdüz örgü bile hemen motif haline, model haline alıyor. Bakın bunun kenarına ben herhangi bir şey yapmadım. Düz. Ama yine de çok güzel duruyor. Şimdi şunu da şöyle. Siz hep ayarlayın. Yani karşı tarafı da diğer tarafı yapacağınız zaman da modelleri nereye koymuşsunuz? Bir şablon hazırlayabilirsiniz ya da koyun modelleri sıra sıra karşınızda. Evet, şimdi bu kadar. Bakın. Şimdi buradan geldim. Buraya motif, motifimi yerleştiriyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi şunu şöyle yaptığımda, evet, alttan geldim. Hiç dikiş olduğu belli olmuyor. Birleşimleri görüyorsunuz. Evet. Bakın. Hoş değil mi? Yani yaparken müthiş bir haz alıyorum. Yani.
Teknik bu arkadaşlar. Ve gömlek her zaman benim kalıbım altta bir gömlek, bir kumaş. Aslında bu kumaş benim dikiş, yani dikişi diyelim ki örneğin şuraya kadar gelmemem gerektiğini gösteriyor. Ben modeli koyarken şuradaki dikişi gömleğimin ya da kalıbımın burada durmam gerektiğini biliyorum. Mesela şöyle devam edeceğim. Ya da işte şöyle devam edeceğim. Yani ama sınırım bu. Kalıbım bu. Buradan çizgi ileri gitmiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyoruz. Yani e, bunları eklerken aynı tekniği kullandım. Gördüğünüz gibi çok belli olacağını düşünmüyorum ama iyi bir ütü istiyor. Evet, gerçekten işi gösteren ütü olacak sanırım. Bu şekilde böyle siz kendi modelinizi kendiniz istediğiniz yere koyun motifleri. Ben ama tabii ki şeyi de kullanıyorum. Görselleri de kullanıyorum, bakıyorum. Onlar da size yol gösteriyor. Evet, eklemeler bu şekilde. Her şey için teşekkür ederim.